Dünya kadar seni sevsem az gelir, dünya kadar seni sevsem az gelir. Dizime yaslanıp yatışın var ya amanın amanın. Yay gibi kaşların, kara gözlerin, hele ceylan gibi bakışın var ya bakışın var ya bakışın var ya bakışın. Oy aman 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 gariplerin halı yaman. Oy aman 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 gariplerin halı yaman. Geçip gitti böyle zaman. Oy anam anam. Oy aman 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 gariplerin halı yaman. Oy aman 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 gariplerin halı yaman. Geçip gitti böyle zaman. Oy anam anam. İncecik beline yakışmış boyun, incecik beline yakışmış boyun, huriden melekten var olmuş soyun, amanın amanın. İyi bir yüreğin tertemiz suyun, iyi bir yüreğin tertemiz suyun, ara sıra bana gülüşün var ya gülüşün var ya gülüşün var ya gülüşün var ya gülüşün. Oy aman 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 gariplerin halı yaman. Oy aman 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 sevenlerin halı yaman. Geçip gitti böyle zaman. Oy anam anam. Oy aman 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 gariplerin halı yaman. Oy aman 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 sevenlerin halı yaman. Geçip gitti böyle zaman. Oy anam anam.
Saçların hükmeder esen yerlere, saçların hükmeder esen yerlere, gözündeki yaşlar döndü sellere, amanın amanın aman. Güzelliğin destan olmuş dillere, güzelliğinde destan oldu dillere, İlk ayın doğuşu gibisin var ya gibisin var ya gibi gibi gibi. Oy aman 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 sevenlerin halı yaman. Oy aman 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 gariplerin halı yaman. Geçip gitti böyle zaman. Oy anam anam. Oy aman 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 sevenlerin halı yaman. Oy aman.